Merhabalar hanımlar, en tarz, en şık etek takımların bizde olduğu doğrudur. Yine onlardan bir tanesiyle harika bir etek takımla geldim. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Kumaşımız çok güzel. Özellikle bahar ve yaz aylarında rahatlıkla kullanabileceğiniz hava geçirgen, keten krep arası şöyle likralı çok güzel bir kumaşı var. Eteğimizin beli lastikli pliselidir. Şöyle arkadan da modelimizi göstereyim. 3 renk seçeneğim var. Mavi, kırmızı ve üzerimdeki yeşil rengim mevcut. Önden fermuarlı. Şurada bir büzdürme detayım var, büzgü detayım var. İsterseniz şöyle açarak salaş olarak da kullanabilirsiniz. Likralı esnek bir ürün 1-2-3 bedenden oluşuyor. 36'dan 48'e kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Kol manşetlerim lastikli. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizleri.